Yayındayız. <laughs> Herkese selam, merhaba arkadaşlar.
Herkese selamlar.
Her pazar olduğu gibi kafanızı şişirmeye geldik. <laughs>
Kahvelerimizi alıp da geldik.
Çayınızı, çorbanızı, kahvenizi alıp gelin. Böyle haftalık gündem değerlendirmesi yapalım. Bu hafta bayağı bir haber var. Güzel de haberler var.
Evet.
Eğlenceli içerik. Öyle. Hoş geldin hayatım.
Hoş buldum.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
<laughs> Sanki farklı bir yerdeymişiz.
<laughs> Biraz tuhaf oldu.
<laughs> Ay.
Hadi başlayalım o zaman.
Ekonomiden, zarttan, zurttan kurtulup da şuraya gelip iki muhabbet etmek keyif veriyor vallahi.
Aynen.
Çok ciddiyim. Yani başlayalım değil mi?
Evet.
İlk haberimiz üzücü bir haber. Jeremy Renner bir kaza geçirdi. Kar küreme makinesi üzerine devrilmiş.
Nasıl?
Ayakları falan ezilmiş. Komşusu yardım etmiş. Doktormuş komşusu. Turnike falan yapmış.
Hı hı.
Çok kötü durumda olduğunu söylediler. Yani
Zaten fotoğraftan da belli olduğu üzere.
kendisi de bu tweet bu fotoğrafı kendisi paylaştı zaten. Çok kötü durumdayım, yazamıyorum ama her desteğiniz için teşekkürler diye mesaj yazmış.
Hı hı. Çok geçmiş olsun.
Yani üzücü ya, yazık olmuş yani. Bir de bu arada bu konuyla alakalı ama bizim şeyimizle alakasız bir şey daha var. Ken Block diyor bir dünyaca ünlü, ne diyeyim o adama, ekstrem sporu yapan bir adam vardı, araba yarışçısı.
Hı hı. Hı hı.
O da bundan 2 gün sonra kar küreme makinesinden düşüp öldü.
Allah Allah. Çok ilginç bir tesadüf olmuş.
Eyvallah. Değil mi? Bir de o adam efsaneydi yani. İnanılmaz bir şey. Araba yarışçısı mı desem. Ya ekstrem hareketler yapıyordu. Herkesin yapamayacağı şeyler.
Hı hı.
Bu da konuyla alakasız ama üzüldüm yani ona da. Aynen. 1899 dizisi patladı. Bence iyi olmuş. Ben vallahi aşırı yordu beni.
Çok büyük beklenti içine girdik bu diziyle ilgili de. Hem içeriğinden midir? Konunun ağır işleyişinden midir?
Çok ağır işliyordu. Yordu abi ya.
Tamam ortam, o karanlık, her şey çok güzel.
Her şey çok güzel, evet.
Oyunculuklar da çok güzeldi ama bir şey vardı değil mi? Belki senaryoyla ilgili bir şey miydi acaba?
Biz mesela bak dublaj izledik. Dublajda bir sıkıntı çekmedik ama orijinal dilinde izleyenler buradaki karakterlerin hepsi kendi ana dilinde konuşuyormuş.
Aa,
Berbat bir şeydir yani, ben takip edemezdim yani.
Sıkıntılı ya, ben hani iyi olmuş diyeyim.
Yani
Yani Dark'ın yapımcıları dedik, böyle herkes bir yükseldi o Dark gibi falan diye.
tabii tabii. Bayağı bir heyecan oldu.
Yani mükemmel bir şey bekliyorlardı. Hani kötü bir dizi değil ama çok ağır.
Yani şimdi Dark'tan sonra tabii insanlar beklentileri çok yükseltti. Aa, nasıl bir şey gelecek acaba falan.
Aynen. Vallahi yalan söylemeyelim, zor bitirdik biz bunu.
Evet, evet.
Bir hafta falan izledik değil mi? Normalde güzel bir şey olsa, böyle akıcı olsa 2-3 bölüm bile izliyoruz ama zordu yani.
Hı, aynen. Aynı gün içinde bitiriyoruz.
Hani kötü değildi ama şeyi de karşılayamadı yani.
Aynen.
Beklentileri karşılayamadı.
İsabetli bir karar olmuş.
Aynen. Wednesday ikinci sezon onayını aldı. Bu zaten beklenen bir şeydi yani.
Zaten bekleniyordu.
İlk 2'ye mi 3'e mi girmişti değil mi?
Evet, inanılmaz eğlenceli.
En çok izlenenlerde.
Bir solukta bitirdiğimiz bir dizi mesela.
Aynen. Aynen. Bu çok konuşulacak bir şey değil.
Ben çok sevindim o habere.
Bu arada bununla ilgili bir haber çıktı. Bu hafta ben paylaşmıştım. Haklarını şey almış. Bu Metro Goldwyn Mayer'deymiş.
Hı hı.
8,5 milyar dolarlık bir anlaşma imzaladılar şeyle. Amazon'la.
Hı hı.
Amazon'a geçecek diye düşünülüyordu ama anlaşmada demek ki şey yokmuş. Hani bu dizilerin geçiş şeyi falan.
Hı hı.
Belki de olabilir bilmiyorum ama yani ikinci sezonu duyurdular. İnşallah da sıkıntı olmaz. Gerçi olsa da fark etmez, Amazon'da var, izleriz yani.
Aynen.
Yani olmayanlar için kötü olur. Glass Onion Netflix'in tüm zamanların en çok izlenen 3. filmi oldu.
<laughs> Olmuştur. Çünkü çok güzel.
Yani biz bunu geçen hafta da konuştuk.
<laughs> Evet.
Üstüne çok fazla konuşmaya gerek yok.
Hı hı.
İzlemeyen varsa izleyin, kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Tavsiye ediyorum.
Aynen, güzeldi. Çok da bir şey beklemiyorum yani, hani ne bileyim. Bunun 3. sezonda olabilir bu arada.
Hmm.
Aynen, kesinlikle 3. bölüm olacak. Gladiator filmi ikincisi çekiliyor. Bu hafta bunu görünce ben şok geçirdim.
Bu beni evet şaşırtan bir haber oldu.
Lan arkadaş ne yaparlar diye düşünürken devam filminde anladığım kadarıyla şeyden zaten hani oyuncu seçmelerine de baktım. Tamamı oyuncu seçmelerine gelmiş. Şey hariç diğerleri muamma. Şu ayakta duran arkadaş var ya, dur adına da bakayım. <laughs> Unuttum adını. <laughs> Paul Mescal. Bu Gladiator filminde sen izlemiştin değil mi Gladiator'u?
E tabii ki. Tabii ki.
Lucius diye bir çocuk vardı.
Evet.
Orada kadın karakter vardı ya, onun oğluydu.
Hı hı.
Bu oymuş.
Ha.
Başrolde bu olacak yani.
O zaman onun hayatını mı acaba izletecekler bize Gladiator 2'de?
Ya şeyini yapacaklar işte devamında hani, yani çocuk büyük olduğu için büyük bir ihtimal birkaç sene sonrası falan olabilir ya da bir Geriye dönük bir şeyler de gösterip de başlatabilirlerdi.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Ama devam filmi böyle olacakmış. Şeyler çok iyi. Seçmelere gelen oyuncular inanılmaz iyi.
Hmm,
Ben dördünü de severim yani.
aynen.
Çok kaliteliler.
Nasıl bir senaryo olacak ya, çok merak ediyorum.
Ya vallahi Ridley Scott boş yapacak bir adam değil.
Yine çok heyecanlandım.
Yani kötü bir iş olacağını da düşünmüyorum.
Evet.
Güzel olacaktır. Yani Austin Butler, ondan sonra işte Timothée Chalamet, Richard Madden, Miles Teller, bir de bu ayakta duran arkadaş var.
Çok iyi oyuncular.
Bu arada ben 2022'nin en iyi filmlerinde 9 numaradaydı. Bunun bir filmi var çocuğun.
İsmi neydi şu an hatırlayamadım.
Paul Mescal. 9 numaraya koymuştum yanlış hatırlamıyorsam. After Sun diye bir filmi.
Hı.
Ödül falan da aldı. İyi bir oyuncu yani. Her türlü şey yapar. Kotarır yani. Sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum. Last of Us dizisiyle ilgili birkaç tane haberimiz var. Türkiye'deki yayıncısı şükür belli oldu.
<laughs> Evet.
Blue TV almış. Onun dışında şey söylemiş Neil Druckmann, yani bu oyunu yapan kişi. Last of Us'ın kaynak materyalden sapmayacağını söylemiş.
Sapmasınlar zaten ya.
Ama diyor sapmayacağız. Her şey orada olduğu gibi olacak. Artı hani birebir aynısını yapmayıp da hani sizi sıkmamak adına oraya da ekstra şeyler ekledik diyor.
Hı hı.
Yani hani olay örgüsünü genişletmiştir.
Yani tabii.
Bence mantıklı olan olmuş.
Direkt oyunda geliştiği gibi gelişmez zaten. Hani biraz onu böyle diziye aynısı mı olacak?
Yok, oyundakinin her şeyi aynısıymış ama biraz diyor hani şey yaptık diyor, detaylandırdık.
Hı. Güzel olmuş o.
Vallahi ben çok umutluyum ya. <laughs> Vallahi kaç gün kaldı?
Evet. <laughs>
8'i işte 7 gün. Bir
Aynen aynen. Bayağı bir heyecanla bekliyorum.
hafta sonra geliyor. Bakalım. Çok bekledik. Güzel bir proje. Dave Bautista Galaksinin Koruyucuları'nda oynadığı Drax karakterinden sıkıldığını söylemiş.
Hı hı.
Hani diyor ki artık ben oynamak istemiyorum.
Ha, şöyle demeye çalışıyor. Ben artık ünlü oldum, tanınıyorum.
Yani
Başka projelere geçmek istiyorum. <laughs> Onun kısası o gibi duruyor.
kötü de oyuncu değil bu arada.
Yo, iyi oyuncu ben severim.
İyi oyuncu.
Ben severim.
Şeyde de Glass Onion'da da oynuyordu ya. İyi bir oyuncu. Yani iyi oldu değil. İyi oyuncu değildi de.
Sonradan oldu.
Aynen aynen. Brendan Fraser mumya çekmeye hazırım diyor. Bunu birkaç hafta önce de söylemişti.
Hı hı.
Şey yapıyor, mesaj veriyor ki artık hani bir mumya filmi çekin benimle.
Yani bu da demeye çalışıyor ki şimdi ben iğneden ipliğe dönmeye hazırım.
<laughs> Vallahi.
Hadi beni değiştirin. Bir mumya filmi daha çekelim.
Çok yaşlı. 50'nin üstünde sanırım. Ama oynar ya. Ya şeyi ben düşünmüyorum fiziksel olarak.
Hı hı.
Yani çünkü Hollywood'da biliyorsun bu değişim yani inanılmaz.
Bir anda zaten zayıflatıyorlar. Bir anda kilo aldırıyorlar.
Çok iyi hocaları falan var. Her şeyi yapıyorlar yani. Ben fiziksel olarak her türlü şey yapacağını düşünüyorum ya.
Hı hı.
Sıkıntı olmaz. İyi bir oyuncu. Bu arada o The Whale filmi işte Balina filminde büyük bir ihtimal Oscar alacak.
Hı hı. Oscar aynen öyle.
Bence öyle. Bilmiyorum hani alır mı almaz mı ama alacağını düşünüyorum ben.
Ama oradaki rolü de inanılmaz güzel değil mi?
Aynen güzel bir şey film.
Netflix diyecektim, Exxen. <laughs> Exxen fiyatlarına zam yaptı.
Fiyatlarına zam yapmayan bir platform kaldı mı?
Yok kalmadı. Yani doğal olarak abi herkes zam yapıyor.
Yani onu da bekliyorduk.
Yapacak bir şey yok. En düşük zaten herhalde Exxen'di şey fiyatları olan ama artık değil. Aylık 41 liraymış. 41 lira 90 kuruş.
Hı hı. Hı
Şimdi 49.90 olmuş. Bir de bunda şey var. Reklamlı reklamsız diye. Mesela satın aldın ya, reklamlı satın alabiliyorsun.
hı.
İzlerken reklam çıkıyor. Biraz bilmiyorum.
O nasıl bir şey?
İzlemediğim için bilmiyorum. Fiyatları ben paylaştım şeyde. Hani okumaya gerek yok. 41 liradan 49'a çıkmış. Reklamsız yıl aylık paketi 58'den 69'a çıkmış.
Çok uçukta bir şey olmamış, fark olmamış.
Güzel. Güzel bir zam yapmışlar ama yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. The Office dizisi Netflix'ten ayrıldı.
Hı. Ben izlemedim. O nedenle yorumsuz.
Çok eski bir dizi. Muazzam bir dizi. Sitcom şey işte ya, bu ofisin içinde geçen şeyler, muhabbetler, çok güzel bir dizi.
Hı hı.
İnsanlar buna bayağı kızdı ama yapacak bir şey yok yani, sözleşmesi bitince gidiyor.
Hı hı. Evet.
Gene aynı platformla alakalı bir haberimiz daha var. Harry Potter filmleri Netflix Türkiye'den ayrılıyor.
Hı hı.
İzlemeyen varsa diyeceğim de izlemeyen yoktur sanırım yani.
Yani üst üste birkaç tekrar yaptığımız için ayrılsa da olur, hiçbir problem yok.
<laughs> 14 Ocak'ta Netflix'ten ayrılıyor Harry Potter. Sevenlerine duyurulur. İzlemek isteyen varsa bir daha izlesin. Diğer türlü zaten izlerler de.
Oo, işte bu benimki.
Evil Dead Rise filminden fragman geldi.
Uzun süredir bir fragman ilk defa beni mutlu etti ya. Heyecanlandırdı. Böyle bir şey yok.
Sen korku filmi sevdiğin için yani.
Kesinlikle izlemek istiyorum hemen.
Beni hiç çekmedi ya.
Çok güzel.
Yani hiç hiç.
Aşırı beğendim ben.
Ben korku filmi sevmiyorum.
İnşallah ki hemen gelse de izlesek.
Sevenlere de bir şey diyemiyorum, ne diyeyim yani. <laughs>
Ama fragmanı sen de beğendin.
Yok, fragman şeyi güzel zaten. İçerik olarak güzel gözüküyor da ne bileyim ya, ben korku filmi sevmiyorum yani. Hani beni hiç çekmiyor.
Bir kilo mısır patlatıyoruz. <laughs> Başlayalım.
Yani oturup izlersin işte mis gibi.
Aynen.
Türkiye'de çekilen Servet Operasyonu filminden fragman geldi.
Hı hı.
Güzel gözüküyor. Guy Ritchie çekmiş. Jason Statham zaten inanılmaz seviliyor Türkiye'de.
Evet zaten.
Diğer oyuncular da fena değil. Fragmanı izledim, güzel.
Hı hı. Ben izlemedim fragmanı.
Eğlenceli olmuş. Hani doğru mu bilmiyorum ama %80'i Türkiye'de çekilmiş.
Hı hı.
Antalya'da. Şey zaten fragmanı izlediğin zaman hani direkt görüyorsun.
Hı hı.
İnşallah bizi gene böyle sarıklı deve gezdiren böyle tipler yapmazlar Türkiye'de.
İnşallah.
Biz Arap değiliz abi, bunu bir anlayamadı insanlar ya.
Nicolas Cage ve Nicholas Hoult'un başrollerinde olduğu Renfield filminden fragman geldi. Fragmanı izledik. Nasıl buldun?
Çok güzel.
<laughs> Aşırı eğlenceli.
Harika.
Hiç beklemiyordum. Yani ben Nicolas Cage'in böyle şeyi değil de ana hatlarıyla şey var ama Nicholas Hoult ön planda anladığım kadarıyla fragmandan.
Evet ya. He he, aynen. Bir de Nicholas Hoult çok iyi bir oyuncudur bu arada.
Evet.
Çok severim onu.
Yani Nicolas Cage de iyi oyuncu da ikisi şey olmuş yani. Bir uyuşmuşlar, çok güzel olmuş.
Çok yakışmışlar. Aynen.
Acayip eğlenceli komedi film bu arada, şey değil.
<laughs> Zaten fragmanı izlediğiniz zaman da anlayacaksınız.
Kesinlikle çok <laughs> eğlenceli.
Eğlenceli.
Acayip eğlenceli bir fragmanı var. Kesinlikle izleyin. Avatar. Biz bunu konuşmuştuk zaten.
Yani bekliyorduk.
İlk çıktığında da söylemiştik. Tüm zamanların en çok gişe yapan 9. filmi oldu.
O çıkacak daha yukarı.
Büyük bir ihtimal ya 6'ya kadar falan yolu var. Ondan sonrasını geçer mi bilemem ama 6. sıraya falan rahat gelir. 1,5 milyar falan geçti.
Hı hı, aynen.
Yani.
Geçer, o daha yukarıya atlar gibi geliyor.
2022'nin de bu arada en çok izlenen filmi oldu. Gişe yapan daha doğrusu. Yani müthiş para kazandılar. Hak etmiştir zaten. Bir şey diyemiyoruz. Ana de Armas Ballerina filminde, bu John Wick'in spin-off'u.
Hı hı.
Yan filmi yani. John Wick'le bir dövüş sahnemiz oldu diyor. Dövüşmüşler yani. Onun için bir şeyler de söylemiş.
Hı hı.
Keanu beni çok zor dublör sahnemizin provasını yapıyorduk. Keanu ve ben diyor. Bu adam beni yuvarlayıp fırlatıyor ve çılgın numaralar yapıyor. Ve ben artık şikayet edemem. Çünkü o yapıyor. O gerçekten en iyisi. <laughs> Vallahi Keanu Reeves'e kötü diyemez kimse, sanmıyorum ya.
<laughs> Aynen.
<laughs> İyi bir oyuncu abi.
Ya nasıl bir şey gelecek? Bunlar da iyice böyle heyecan yarattılar ya.
Ya klasik aksiyon işte ama hani kötü de değil. Her türlü izlenebilir.
Böyle çıtayı yükselttikçe yükseltiyorlar.
Stranger Things'in şeyi vardı.
Evet.
<laughs> Hani diyordum ya, magazin bu biraz.
<laughs> Evet. Evet.
5. sezon aldıkları para dudak uçuklattı bunu şeyle.
Hadi bir yapsana ne olur.
<laughs> 5. sezondan aldıkları para dudak uçuklattı. <laughs> Vallahi öyle. Yani
Hak ediyorlar ama ya. Mükemmel.
yalnız iyi para almışlar ya.
Evet. Yani sağlam.
Hani bir sezon için acaba toplamda kaç lira aldılar bilmiyorum da David Harbour'la Winona Ryder, bu iki oyuncu 9,5 milyon dolar almış sadece 5.
Aynen. Hı hı. Evet.
sezon için. Diğer sezonlar ne kadar aldığını bilmiyorum. Diğer oyuncular 7 milyon ve 6 milyon dolar olarak bölüşülmüş.
Hepsi bence tek tek aldıkları parayı hak ediyorlar.
Ya zaten Netflix'in en iyi hani 3 işi desen birinci sırada ya da ikinci sırada bu çıkar.
Mükemmel bir iş çıktı ya. Yani bu. Kesinlikle.
Dizi olarak hani çok daha iyi diziler yok mu?
Var.
Var.
Var. İllaki vardır ama.
Ama en çok şey çeken, seyirci çeken, abone çeken en iyi işlerinden bir tanesi.
Evet. Bir de hepsini de böyle ayrı ayrı da seviyorum.
Aynen.
Böyle hani şey oldu böyle bir nasıl diyeyim sana? Böyle bir alıştık da o hallerine, hareketlerine falan acaba başka projelerde nasıl olacaklar onu da merak ediyorum.
Vallahi en son David Harbour'un şeyi izlemiştik. Noel Baba.
Evet. Ya öyle bir Noel Baba yok ya.
Violent Night. <laughs>
Lütfen, lütfen rica ediyorum. O Noel filmini izleyin. Böyle bir şey yok.
Şeyi seviyorsanız hani Noel filmlerini hoşunuza gider ama hani normal bir Noel Baba beklemeyin.
Aşkım spoiler verme.
John Wick <laughs> Noel Baba'nın John Wick versiyonu.
<laughs> Evet ya o kadar eğlenceli.
Zaten John Wick'i çekenler yapmış filmi.
Hmm,
Güzel film.
çok güzel.
Nuri Bilge Ceylan Ahlat Ağacı filminde Polat Onat'a ait bir metni izinsiz kullandığı gerekçesiyle bunun hakkında açılan davada suçlu bulundu.
Nuri Bilge Ceylan böyle bir şeyi nasıl yapmış acaba?
Bilmiyorum yani, bir anlaşmazlık olmuş. Suçlu bulunmuş.
Hı hı.
Olay bu.
Hiç yakıştıramadım.
Garip bir şey olmuş, bilemedim. Üstüne de konuşmak istemiyorum.
<laughs>
2023 yılında vizyona girecek olan süper kahraman filmleri ve tarihleri var.
Hı hı.
Bunların hepsini ben şeyde paylaştım. Bizim Instagram hesabımızda. İlk sırada Ant-Man ve Wasp Quantumania var. 17 Şubat 2023. İkinci sırada Shazam, Tanrıların Öfkesi. Bu DC'nin şeyi, Deadpool'u.
Hı hı. Evet.
<laughs> Tam Deadpool'u da değil de hani onun gibi biraz.
Deadpool gibi olamaz hiçbiri.
Yani tabii ki. 17 Mart 2023'müş. Galaksinin Koruyucuları 3, 5 Mayıs 2023.
Hı hı.
Şeylerini anlatmıyorum zaten herkes biliyordur yani.
Aynen.
Örümcek Adam Örümcek Evrenine giriş var. Animasyon. Bu çok güzel bir animasyon.
Hı hı.
Zaten ilki Oscar aldı.
Hı. Biz izlemiştik sanırım değil mi?
Ben izledim, seni bilmiyorum.
İzledim mi ben hatırlamıyorum.
Ben izledim, çok güzel. Aşırı iyi bir animasyon.
Örümcek Adam'la ilgili bir animasyon izlediğimi hatırlıyorum ama o bu mu? Ama şey emin olamıyorum.
Bilmiyorum, olabilir. Ama ben izledim, harikaydı yani. The Flash var. 16 Haziran 2023'te. Bu arada bu Flash'ta oynayan Ezra Miller'la sanırım devam edecekler.
Hı hı.
Biraz kırık bu biliyorsun yani.
Hmm, evet evet.
Saçma sapan şeyler yapıyor. Herhalde tedavi mi ettirdiler, ne yaptılar?
<laughs> Bir tutup sallamışlardır şöyle kendine gel kendine gel.
<laughs> Vallahi bir kendine geldi. Ya değişik ya, bilemiyorum. Psikolojik şey yani değerlendirme yapacak durumda değilim ama.
Ay bunu da hiç merak etmiyorum şunu ya.
<laughs>
Gelsene gelmesene ya.
Bir barışamadın sen Marvel'le ya.
Bir sevemedim ya.
<laughs>
Vallahi bir olmamış yani olduramıyorum. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Öyle yükselttiler yükselttiler tavana çıkarttılar da sonradan ne oldu geldi bir gemi ortadan yarıp gitti ya.
Oyunculuğu çok iyidir. Ya oyunculuğu iyi.
Ben var ya böyle yerlerdeyim ya o kadar sinirleniyorum.
Oyunculuğu çok iyi. Ben severim bu oyuncuyu. Ama süper kahraman olmadı.
Olmadı, olmadı bence.
8 Haziran mı? Sanırım 18.
Hiçbir gram merak etmiyorum ya.
28 Haziran 2023'teymiş The Marvels.
Blue Beetle diye bir şeyimiz var.
Hı hı.
Bunun da konusunu yazdım çünkü bu yeni bir şey.
<laughs> Evet yeni.
Ergenlik çağındaki Jamie Reyes en yakın arkadaşları olan Paco ve Brenda ile okuldan dönerken tuhaf bir böceğe rastlıyor. Gene klasik bir böcek muhabbeti.
Ay gene mi?
Yani örümcek adam gibi. <laughs> Isırıyor mu bilmiyorum. Reyes tuhaf bir arsaya gömülü olan bir böceği incelemek için evine götürmeye karar verir.
Doğaya düşman olsun.
Ancak gece olduğunda böcek canlanır ve Jamie'nin omurgasına yerleşir diyor.
Heh.
Vücuduna yerleşiyor, bu hale geliyor.
Yeni örümcek adam.
Lan arkadaş bir böceğiyle <laughs> evine niye götürüyorsun ya? Kraven the Hunter var.
Bu da mı yeni?
Bu da yeni, ilk defa çıkıyor.
Hı hı.
Ya şey, çizgi roman olarak yeni değil, eski bir çizgi roman ama filmi yoktu. Filmi çekiliyor. Bu da avcı.
Hı hı.
Yani spoiler mı olur bilmiyorum da. Örümcek adamı öldürmek istiyor bu. Hani onu öldürüp dünyanın en iyi avcısı olduğunu kanıtlamaya çalışan bir manyak.
Hı hı.
Sosyopat.
Niye kahraman mı kalmamış?
Kötü mü iyi mi bilmiyorum.
İlla örümcek adam mı olmak zorundaymış?
Ya örümcek adam en çok popüler olan o ya hani. <laughs> O yüzden.
<laughs>
Diğerlerine gücü yetmiyor. Gitti Hulk'u <laughs> gitti Hulk'u öldür.
Allah Allah.
<laughs>
O zaman kanıtlarsın evet.
Aynen.
En iyisi oldun. Benimki geliyor. Evet.
Aquaman 2. Bunu zaten anlatmaya gerek yok.
Evet.
Jason Momoa'nın devam filmi işte.
Çabuk gelsin lütfen ya. Özledik yani. Gelsin artık.
Bu da 25 Aralık 2023. Bu arada Kraven 6 Ekim'de giriyor.
Bir senesi var. Hı hı.
Ya işte bu 2023'te çıkacak tamamı.
Hı.
Bütün hepsini şey yaptım, sıraladım. 9 tane film var.
Benim en sevdiğim en sonda olmak zorunda mı?
Yani tarihi de en son mesela 25 Aralık 2023'te giriyor.
Allah.
Bu arada bu ölecek büyük bir ihtimal. Hani filmde ölmüyor da bitirecekler çünkü başka bir projede oynayacak.
Hı. Evet. Konuşmuştuk bunu.
Aynen. Bu haftanın hakkında hayırlısı.
Hayırlısı olsun hakkında.
<laughs> Bu haftanın haberleri bu kadardı. Başka haberimiz yok.
Ama gitmeden önce şu izlediğimiz filmden biraz konuşsak mı?
Hangi filmden bahsediyorsun?
Soluk Mavi Gözler'den.
Çok güzel bir film.
Dün akşam izledik hakikaten.
Evet.
Şimdi spoiler vererek mi şey yapsak, vermeden mi?
Spoiler vermeyelim.
Vermeyelim değil mi?
Yok. İzlensin. Biz inceleme yapmıyoruz şu an. Sadece üstüne konuşacağız. O yüzden spoiler vermeye gerek yok.
Sadece şu kadarını söyleyebilirim. Kendi adıma söylüyorum. Görüntüsü, oyuncuları, filmin atmosferi ve rengi, diyalogları inanılmaz güzel. Ben aşırı derecede çok beğendim.
Harika. Evet evet güzel.
Fakat film biraz ağır işliyor.
Hı hı.
Bunu en başından söyleyelim.
Ya olay örgüsü itibariyle normal.
Biraz şey ağır işliyor ama mükemmel bir film. Kesinlikle tavsiye ediyoruz.
Çok beğendim.
Christian Bale ve Harry Melling, bu Edgar Allan Poe'yu oynayan çocuk.
Evet. İnanılmaz güzel değiller mi ya?
Çok güzel uyum sağlamışlar.
Evet.
Film IMDb'de 6.7 puanı var ama puanına aldanmayın.
Ama hakkını yemişler.
Kötü bir film değil.
Evet.
Kesinlikle izlenir. Şu yoklukta çok güzel gidiyor.
<laughs> Yok.
<laughs> Yani yok abi, bir şey yok ki. Hiç İzleyecek bir şey yok.
Ama öyle demeyelim bence.
Çıkmıyor yani.
Bence güzel bir yapım o. İzlenmesi gerekiyor.
Tabii tabii, kesinlikle izlenir. Yani izlemek isteyen varsa kesinlikle izlesin. Harika bir film olmuş.
Evet.
Hoşuma gitti.
Sonu itibariyle de çok iyi.
Ben o renk tonunu çok seviyorum.
Çok sağlam.
Mavi, koyu mavi renk tonu var ya böyle.
Evet ya ben de. Ben de kesinlikle.
Soluk mavi gözler zaten ona vurgulu böyle. Rengi de çok güzel.
Aa, zaten şey orada Edgar'ın okuduğu şiirde de o soluk mavi gözler dizesi geçiyordu.
Aynen aynen. Direkt anlatıyor zaten o muhabbeti.
Aynen aynen. Çok güzel olmuş bence.
İzleyin. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Bu haftalık bizden bu kadar. Söyleyecek bir sözün var mı?
Hızlı geldik, hızlı gidiyoruz. Sanki öyle mi oldu biraz?
22 dakika olmuş.
Olmuş mu o kadar?
<laughs>
<laughs> Kendinize çok iyi bakın. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz. Lütfen beğenin.
Evet bak Lara da oradan bağırdı. <laughs>
Yorum yaparsanız çok mutlu oluruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Aynen öyle. Bu kadar. Daha benim söylememe bir şey gerek kalmadı. Haftaya görüşürüz.
Ben her türlü hallettim.
Haftaya görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.